Şimdi bir tane de şey yapalım. Yeşil perde yok etme. Geçen hafta derste işlediğimizi. Bunu normalde yapmayacaktım ama ana bilgisayarımda benim çalışmadı. Tek tek gösterdiğim için biraz karışık geldi. Yapabilenler yaptı. Gerçi bir sınıfın çoğunluğu yaptı. Şimdi onu basit bir şekilde tekrar göstereyim. Zor bir şey değil. Hemen şuradan şu geçen derste de yaptığımız bu abla vardı. Şunu da yedek olarak alalım. Demin ses kanalını çok açmıştım. Şöyle geri kısıyorum. Şu ablamızı atıyoruz. Bu ekran çıkıyor genelde. Büyük formatta olursa çıkar ya da açtığımız proje 1920-1080 ise daha yüksek veya daha düşük attığımızda çıkar. Şimdi ben burada değiştir desem bu 4K bir boyutta video. Buna göre yapacak. Keep dersem benim formatıma göre değiştirecek. Mesela 1920'ye göre bunu ayarladım. Hani derste yaptık ya videonun boyutu falan, ayarlama falan filan, gördüğünüz gibi gerek kalmadan yaptım. Ama videonun orijinaline baktığımızda bak 3840'a 2160, yani 4K boyutta. Ama ben bunu orada keep dediğim için, tut dediğim bu formata çevir dediğim için bu bize direkt sahneye yerleştirdi. Bu birincisi. Kenardaki noktalar bazen nereden çıkıyor diye soruyorsunuz ya, üzerinize tıklayınca da çıkmaz. Bunun çıkması için efekt kontrolden motion'a tıklamanız lazım. Bir de sınavda arayüzüyle ilgili konuştuğumuz bir şey vardı. Dedim ki arayüzü aynı bu şekilde olacak. Bak burada info, infoda fazla da info kalabilir. Bazılarınızın penceresi şurada oluyor. Bulamıyorsunuz. Bunların hepsi yukarıda olacak. Proje, efekt, efekt kontrol, kaynak, info. Info'nun olmasının önemi yok. Benim için şu üçünün olması şart. Sayfa düzeni olmazsa zaten 10 puanınız oradan gidecek. İlk gördüğüm sayfa ekranından. Bunun için sürekli Windows'tan, Workplace'ten şuradan reset demeniz lazım. Hata yaptığınızda yerleştiremiyorsanız, göremiyorsanız reset deyin. Sayfa kendini sıfırlar. Hemen hemen bazı yerleri geri kısıp kapatabileceğiniz ya da genişliğini daraltabileceğiniz şekilde düzgün bir sayfa halinde karşınıza çıkarır. Şimdi gelelim yeşil perde olayına. Efektlerden Ultra Key diye bir efektimiz var. Direkt yeşil perdeyi yok etmeye yarayan bir efekttir. Şöyle çekiyorsun. Video üzerine atıyorsun.
Efekt kontrolü gelip şuraya bazen tıklamayınca işlemiyor. Yine de siz tıklayın, bir kere üstüne tıklayın. Şuradaki şırıngaya bir kere basıyorsun. Bak basılı tutmana falan gerek yok. Yani çekmene gerek yok. Kontrole tıklıyorsun. Şırınganın ucuna bak. Büyüme küçülme oluyor. Basılı tuttuğumda büyüyor. Kontrole basıyorum. CTRL. Basılı tutup tıkladığımda videonun arkasını sildi. Olay tamamıyla bu. Bu kadar basit bir şey. Şimdi gelelim. Derste biz bunu yaptık. Bunun tabii ki detayları var. Bir tane daha video atalım. Hemen göstereyim. Derste yaptığımız, bazı arkadaşlar dedi ki hocam dedi ben atıyorum görüntüm kayboluyor. Şimdi bizim her zaman yaptığımız böyle efekt yaptığımız veya görüntü kaybettiğimiz arkası boş olan fonlar üst kanalda olur. Yani bak burada V1'de yazıyor. Şurada. Şurada V2. Sen efekti buna attın. Çekiyorsun şöyle. Çekerken sıkıntı olur diye şöyle bir daraltıyoruz. Bir tane de burada varmış bak. Bunu silelim. Şunu çektik. Şunu basılı tutarak bir alt kanala çektik. İkisinin de sesini kullanmayacağım. Sesi silmek için ne yapıyorduk? Unlock sesi sil. Şunu da unlock yapalım. Hiç uğraşmayalım. Sesiyle falan gelmesin. Sildik. Şunu basılı tutarak üst katmanı aldım. Şimdi geldim arkasında oynuyor. Birincisi bu. Şöyle biraz açalım. Kesmek için şu da aynı boyuta getirmek için şu şekilde de kesebilirsiniz. Kıza tıkladık. Tıkladıktan sonra Efekt kontrole gelip Motion'a tıkladım. Nokta nokta oldu mu köşeler? Basılı tutarak çekiyorsun şu şekilde. Aşağı köşeye. Bizim geçen hafta derste yaptığımız buydu arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmadık. Buraya kadar tamamsa yeşille ilgili biraz daha temizleme yöntemini göstereyim. Olayımız buydu. Şimdi alttaki videoyu sil. Şu arkadaşımızın geri boyutunu büyütelim. Merkez noktasını şuraya alalım. Şimdi fark ettiyseniz saç diplerinde bir yeşillik var. Gitmeyen bir yeşillik. Bunun için ince çalışmalar kısmına girmemiz lazım. Onları da buradan yapacağız. Şöyle açalım. Neler varmış burada siz de görün be. Çok fazla efekt var. Biz genelde şu bölgeyi kullanacağız. Mate olan kısmını. Gerekli olursa da temizleme için, yumuşatma için şu kısmı. Hafif hafif bir başlayalım bakalım.
Siz de böyle çalışmada rakamları değiştire değiştire bulacaksınız. Yani oynata oynata bak arkadaki renkler gelmeye başlıyor. Gördün mü? Gölge yaptığım zaman daha keskin bir gölgeler kısılıyor. Bunun orijinalini şu şekilde yapıyoruz. Sadece burada zorlanırsanız görmekte alfa kanalına alıyorsunuz. Bakın ilk anlattığım bölüm sınav için geçerli. Detay öğrenmek isteyenler için buradan sonrası videonun detayına bakabilir. Aslında daha sonra kullanmanız için faydalı olacaktır. Gölgeyi hafif kısıyoruz. Bak şu anda yeşil aslında çoğalttık. Daha kıstım. Kıstım. Tamamen kıstım. Bak gitti. Biraz hafif var. Önce şöyle hızlıca oynuyorum. Bakıyorum nerede ne oluyor. Geliyorlar. Şöyle iyi. Keskinliği fazla yapmayalım. Saçlar gitmesin. Hemen bir bakalım normalinden. Biraz daha yapacağız. Keskinlik artmış. Şimdi şurada softundan biraz yumuşatacağız. Bunu tek tek böyle yavaş yavaş uğraşa uğraşa toplu saçlar böyle olduğu zaman bu bizi biraz yoruyor. Tek tek bak çoğaldı. Saç uçlarında biraz kaldı. Bu şekilde en fazla yapabiliriz. Fazla götürdüğümüz zaman saç uçlarından yiyor. Saç uçlarından yemese bile yüzde benek benek piksel piksel kareler oluşuyor.
Mesela çok indim, gördünüz mü? Yüz ne oldu? Çok çirkin oldu. En fazla şu şekilde bırakabiliriz. Biraz da gölgeleri yapabiliriz. Başka da burada yapabileceğimiz pek bir şey kalmıyor. Daha ışıklı ortamda çekilseydi bu arkadaşın görüntüsü biraz daha detay çalışabilirdik. Yumuşatalım. Hala köşelerde bir yeşillikler var. Şunu şöyle şuradan tutup el işaretinden şöyle çektiğimiz zaman şurada gözüküyorlar. Şöyle çoğalıyor. Burayı tam yok etmeye çalışırken yukarıda kadının